Gençler merhaba. Bu videoda elektronörofizyoloji bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bütün 2 yıllık bölümleri incelemeye çalışıyoruz ama özellikle incelememizi istediğiniz bölüm olursa yorumlara belirtebilirsiniz.
Evet gençler merhaba. Çok afilli bir ismi olan bölümü inceleyeceğiz. Ola ki dilim dönmez diye geçiyorum. Direkt iş tanımına.
Hastanelerde merkezi sinir sistemi problemlerinden doğan hastalıkların teşhis edilebilmesi için nörofizyolojik ölçümler yapan cihazlar bulunur. Bu cihazlarımızın ismi. Cihazları uzman hekim denetiminde kullanılan kişiye elektronörofizyoloji teknikeri denir.
Güzel. İş tanımını yaptıktan sonra bu bölümün iş olanaklarına bir de bakalım.
Devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri ve özel hastaneleri iş alanlarıdır. Hastanelerde nerede çalışır bu arkadaşlar? Nöroloji polikliniklerinde, kulak burun boğazda, psikiyatride, çocuk polikliniğinde, göğüs hastalıklarında. Orada bir bölümümüz daha var. Ben de söylemekten imtina ediyorum. 7. bölümümüze <laughs> bakalım. Uyarılma potansiyelleri ve uyku ünitelerinde çalışabilirler.
Evet. Şimdi direkt bu bölümün üniversite taban puanlarına bakalım.
En düşük puan ile alan devlet üniversitesi Trakya Üniversitesi olmuş. 276 puan ile öğrenci alımı gerçekleştirmiş. 659 bin sıralama.
Bu en düşük puan değil mi?
Evet, taban.
Evet.
En düşük puan ile alan Vakıf Üniversitesi ise İstanbul Şişli Meslek Yüksekokulu olmuş. %50 indirimli 178 puan ile 1.738.000 sıralama.
Evet. Taban puanlarına baktığımız zaman bu bölüm TYT'de hatırı sayılır bir puanla.
En azından devlet üniversitesi, evet.
Evet. Evet. Hatırı sayılır bir puanla üniversiteye kabul ediyor öğrencileri. Bir de KPSS taban puanlarına bakalım.
2020-14 atamasında 12.000 kişilik alım yapıldı. 20 kişilik kontenjan elektronörofizyoloji mezunlarına ayrıldı. En düşük puanla atama ise 88 puanla Adana oldu.
Evet. Şimdi burada KPSS puanı, atama puanı biraz yüksek kalmış ama burada şöyle bir şey gözünüzü korkutmasın. Ben bildiğim kadarıyla 2020 senesi içerisinde, yani 2020 senesi demeyeyim de 2020 KPSS'si ile ilgili sağlık alanında alım yapıldı, epeyce yapıldı ama bu alımlar daha çok hemşirelik ve ATT'den yapıldı diye biliyorum.
Pandemi etkisiyle.
Bu bölümlere biraz daha az kontenjan ayrılmış. O yüzden 88 biraz yukarıda kalmış. Belki bir alım daha yapar. Bu biraz daha aza iner, aşağı iner.
Hocam bir de bölümlerde genel olarak arkadaşlar kendisi de fark eder zaten. Siz iş garantisi olan bölümlerde de söylediniz. Puanı TYT'de yüksek olan bölümlerin KPSS puanı da yüksek oluyor.
Evet, aynen öyle oluyor. Rakipler çünkü kuvvetli arkadaşlar. Bu kesin.
Evet.
DGS geçiş hakkı.
DGS geçiş hakkına bakalım. Evet.
Hemşireliği ve fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümüne geçiş hakkı tanınıyor. Hemşireliği daha önce çok inceledik. Bu nedenle fizyoterapi ve rehabilitasyon aldık.
Ya, evet. Biraz da bölümle daha alakalı bu bölüm.
Evet. 4 kontenjanı var DGS'de. 313 puan ile öğrenci alımı yapıyor. Sayısal 50, sözel 10 net.
O da yüksekmiş ama.
Evet.
AYT'de ama baya baya.
Hacettepe'yi aldık ama bir de. AYT'de ama bu bölüme yerleşmek için 434 puan gerekiyor. TYT'de 90 net, AYT'de 60 net yapmak gerekiyor. Diyelim ki biz Hacettepe'ye yerleşmek istemiyoruz. Sadece fizyoterapi ve rehabilitasyon mezunu olmak istiyoruz. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Sivas Cumhuriyet Üniversitesi olmuş 282 puan ile.
Yani bu bölümden DGS ile tamamlamak AYT ile bu bölümle ilgili yani fizyoterapiyi kazanmaktan daha kolay. Şimdi genel bir yorum yapalım.
Tabii ki.
Arkadaşlar bu bölüm hep söylediğimiz şey, sağlık bölümlerinin genelde TYT puanları yüksek. Yine genelde KPSS atama puanları da yüksek. Bunu ben şuna bağlıyorum. Her daim yani çok ne diyelim TYT'de başarısız öğrenciler değil. Yani gerçekten puanı yüksek öğrenciler gidiyor sağlık bölümlerine. Haliyle de o bölümleri bitirenler de rakipleri KPSS'de kuvvetli öğrenciler oluyor. O sebepten dolayı biraz bunlar gönül işi, gönül verme işi, o mesleği sevme, iyi araştırma işi. Ben ne diyeyim, bu bölüme gönül vermiş olan arkadaşlara KPSS'de gözü kesiyorsa bu puanları almayı tavsiye edebileceğim bölümlerden bir tanesi sağlık alanında bir bölüm.
Tercih listesine yer verebilirler.
Yani özel sektörde de iş imkanı var bu bölümün çünkü.
Tamamdır. Teşekkürler hocam. Gençler, tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklama mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.